Çocuklarımızı neden burada tutuyorsunuz memur bey?
Bizim çocukların bir suçu yok ki beyefendi.
Siz çocukların kendilerine sordunuz mu peki?
Canım mültecilere sorsunlar onlar da yani.
Evet.
Bu yaptığınız resmen suç. Sizi şikayet edeceğim.
Evet kardeşim, bizim çoluğumuzun çocuğumuzun bir suçu olmaz yani. Siz bırakın bizim çocukları, biz gidelim, bizim işimiz gücümüz var.
Ya bir susar mısınız? Beyefendiler, hanımefendiler, yakınlarınız sorgudalar. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin onları salamayız. Sorgulamadan sonra durumları belli olur.
Ay yani resmen çocuklarım sabıkalı mı oldu ayol?
Ya kardeşim o tekne benim teknem. İçindekiler de benim kızım, damadım, yeğenim. Şimdi siz beni tanımıyor musunuz da benim çocuklarımı tutukluyorsunuz ya?
Sizin adınız ne kardeşim?
Şevket, Şevket Taşkın.
Ya koskoca Şevket reisi hala tanımadın mı?
Tekne senin ise sen de suç ortağısın.
Tamam işte tutukla onu. Bırak bütün çocukları biz hep birlikte gidelim evimize. Al bunu.
Yok kardeşim öyle değil yani, tekne onun değil. Yani aslında tekne onun da tekne onun üzerine değil, Yadigar'ın üstüne. O yüzden siz Yadigar'ı içeriye aldınız ya zaten.
Neyse ne. Bak Şevket Reis, bu adamlar senin teknede yakalandı mı? Yakalandı.
Evet.
Yanlarında mülteci var mıydı? Vardı.
İyi de mültecileri bizim çocukların kaçırdığı ne malum?
Evet.
Tamam. Sorgulamadan sonra her şey ortaya çıkacak. Yakınlarınız suçsuzsa serbest kalacaklar. Şimdi bir daha alın. İşimiz gücümüz var bizim. Bir de sizle uğraşmayalım.
Avukatlarımıza haber ver Fehmi. Hemen buraya gelsinler.
Annemi salmayacaklar mı?
Salmayacaklar.
Yarın salacaklar kuzum.
Hep senin yüzünden. Senin kızının yüzünden. Şeytan o şeytan.
Bana bak Mukaddes Hanım, haddini bil, anlaşıldı mı?
Yeter artık. Kesin şunu. İçeridekiler bizim çocuklarımız. Çocuklarımızı kurtarmak için birlikte hareket etmeliyiz. Birbirimizi yemek için değil.
Hay ağzını öpeyim Gülsüm teyze ya. Hadi yürü kızım. Yürü gidelim biz de.
Geç otur şöyle. Zeynep Taşkın. Şu tekne sahibi Yadigar Günay'la beraber mi girdiniz bu işlere?
Yok canım. Olur mu öyle şey? Halamın haberi yok ki bundan. Ya bizim de yok. Hiçbirimizin yok. Benim de yok. Biz sadece balık...
Ya bana hikaye anlatma kızım. İnsan kaçakçılığı ağır bir suçtur. Ya bildiklerini doğru düzgün anlatırsın ya da doğru cezaevine. O lüle lüle saçların da ağarmadan çıkamazsın oradan ona göre.
Ya benim çocuğum var. Benim ne işim olur kaçakçılıkla?
Bir de çoluğum çocuğum var diyorsun. Utanmıyor musun bu işlere bulaşmaya?
Ya bunun çoluk çocuk sahibi olmakla ne alakası var?
Ha çocuğum olsa da yaparım yani diyorsun.
Tabii ki yaparım. Yani biz sadece Zeynep'e destek olmak için.
Doğru söyle. Bu işin başında şu Zeynep denen kız mı var?
Evet, Zeynep var başında. İşte biz onun hep arkasındayız onun yani. Kaptanımız o bizim.
Ha. Hepiniz işin içindesiniz yani.
Evet evet, hepimiz işin içindeyiz.
Şey olarak yani balık olarak.
Oğlum az önce tatlı işindeyiz demedin mi sen?
O da var. Tatlı işindeyiz aynı zamanda.
Ha, pis işlerine paravan olarak yani.
Baştan alabilir miyiz?
Hadi baştan al bakalım.
Şimdi ben aslında buraya pastacılık yarışması için geldim. Yani ben aslında şehir dışında pastacılık okuyorum. Şimdi bizim okulumuzda bir tane Tufan hocamız vardır. Biz onu çok severiz. Tufan Hoca bir gün bana geldi. Fadik dedi buraya gel dedi. Gittim. Fadik dedi bir tane pasta yarışması var dedi. Sen ona katıl dedi. Ben de tamam dedim. Hatta bana pastacılık sanatı hakkında bir kitap verdi. Ben o kitabı baştan sona yuttum bitirdim. Sonra orada bir tarif gördüm. O tarifi çok beğendim. O tarifi geliştirdim. Onun bin bir çeşit versiyonunu yaptım. Sonra fark ettim ki aslında pastalara çok fazla yumurta koyuyorlar. Halbuki o kadar yumurta koymaya hiç gerek yok. Ben de yumurtaları eledim. Onun yerine özel gizli bir şey koydum. Ama onu şu anda size anlatamam. Anlarsınız beni değil mi? Bu meslek sırrı memur bey. Sonra ben valizimi odama koydum. Şaziment'e annem nerede dedim. Şaziment dedi ki annem Yadigar ablalarda dedi. Annem niye Yadigar ablalarda Şaziment dedim. Dedi ki Zeynep Amerika'dan dönmüş dedi. Ne dedim, Zeynep Amerika'dan dönmüş mü dedim. Valizi attım ve ayağımın tozuyla Yadigar ablalara gittim. Kapının önünde durdum, zile bastım. Zili Zeynep açtı, birbirimize baktık. Canım benim, sarıldık. O kadar özlemişim ki onu. Sonra Yadigar ablayı gördüm. Bana tam 3 defa uy Fadik, uy Fadik, uy Fadik dedi.
Ya yeter be! Manyak mısın sen ya? Bu ne kardeşim? Alın bunu ya.
Ama memur bey ben daha doğru düzgün anlatamadım ki anlatacağım.
Ya yeter! Daha ne anlatacaksın? Al, al bunu al.
Şey ben birazcık anlat.
Ya hadi. Manyak mıdır nedir ya?
Ya ben aslında Fadik için gelmiştim. Ya öyle balık tutmak falan çok bana göre şeyler değil. Ya ben kaslardan ziyade daha çok zekasını kullanan tiplerdenim. Ama o mültecileri zombi sandığım zaman hayatım boyunca beklediğim doğru anın geldiğini düşünmüştüm. Ama kısmet değilmiş. Ya düşünsenize ya gerçek olsaydı? İşte o zaman muhteşem bir macera yelken açacaktım. Alacaktım Fadi'yi de yanıma. Böyle dünyanın sonu gelene kadar zombi kovalayacaktık.
Ne diyorsun lan sen? Değişik.
Alacaktım yanıma Fadi'yi, zombi kovalayacaktık.
Alın bunu. Gönderin psikolojik muayenesi yapılsın.
Ne dedim ben ya, bir şey demedim. Zombi kovalayacaktık dedim.
Vallahi bütün bu olaylar benim de psikolojimi bozdu. Yani sonuçta biz gayet de kendi halinde iyi insanlardık. Sonra işler sarpa sardı. Yani bu olaylar buraya nasıl geldi hiç anlamadım. Yemin ederim sabahtan beri baktığım her yerde zombi görüyorum.
Bunu da al. Al bunu da. O zombicinin yanına ekleyin, bunun da muayenesi yapılsın.
Zombici mi? Zombici mi? Kim o zombici?
Konuşsana oğlum.
Ya abi ne yapıyorsunuz siz? Aldınız götürdünüz Selin'i ya. Ne yapıyor sizinkiler içeride ya ben?
Oğlum!
Ha.
Önce sen kendini kurtar da sonra kızın derdine düşersin.
Ya abicim ben bu kızı seviyorum ya. Seviyorum yani, merak etmem normal değil mi? Ya ben var ya, ben bu kızı ilk kaçırdığımda evlenecektim ya.
Ha, İnsan kaçırmaya alışıksın yani sen.
Ha yok. Yok yok, ben değil de... Peki. Memur Bey, ben size olayı en başından anlatayım, tamam mı? Şimdi bu bizim Cevat.
Ben o gün aslında Şazimet'le buluşacaktım. Ah aptal kafam. Ha? Git buluş, tekneyle denize açılmamış ol. Ne oldu? Kendi başımı yaktım. Şazimet'ime kavuşamadım. Kim bilir nasıl da böyle telaşla beklemiştir beni. Nasıl da yollarımı gözlemiştir.
Ya bunların içinde hiç mi aklı başında adam yok? Al bunu ya. Alsana bunu da.
Ben kötü bir şey demedim ki ya.
Hadi bir de senden dinleyelim şu işi.
Anlatayım. Şimdi biz denizin üstünde böyle seyir halindeydik. O sırada birdenbire mazotumuz bitti. Zeynep Reis dedi ki Cevat'la beraber mazot almaya gidin. O sırada da oyalanmak için adaya inmişler. Orada da bu garibanlarla karşılaşmışlar. Onları yedirmişler, içirmişler, paklamışlar. Ondan sonra da geri dönerken dedik biz bunları burada bırakmayalım. Onlara bir sevap edelim. Onları aldık tekneye. Tekneye aldık, onları kıyıya çıkaracağız. Kıyıda polislere teslim edeceğiz ki onları ülkelerine götürsünler de. Ha, bir sevap işleyeceğiz ha. Ama biz polislere daha götürmeden polisler bize geldiler. Bizi denizin ortasında kıstırdılar. Olay bundan ibarettir da.
Gel canım. Canım benim ya. Bir kere de anladın, anlattın. Vallahi bravo. Tebrik ederim.
İyi de ben bunları anlatmak için neler çektim daha. Sabahtan beri böyle ezberlemeye çalışıyorum. Ezberleyeyim bunları söyleyeyim de bir an önce buradan kurtulalım diye düşündüm. <laughs>
Al bunu da. Al. Hepsi geri zekalı bunların ya.
Sonra dedi bana ki madem onlar bizim kızımızı kaçırdılar, biz de onların kızını kaçıralım da görsünler günlerini dedi.
Ablacığım, senin şu Fadik denen kızla bir akrabalığın var mı?
Uy Fadik, Fadik elime doğdu sayılır da. Ha bu kadarcıktı, ufacıktı. Gelirdi Zeynep'le oynamaya sabahları günah. Zeynep'im nasıl anasız büyüdüyse o da babasız büyüdü. Oy.
Anladım. Anladım benim. Benim yıllık izne ihtiyacım var ya vallahi. Bitti mi?
Sırada mülteciler var.
Tercüman geldi mi?
Geldi ama aralarında Türkçe bilenler de var.
Tamam, Türkçe bilen getir bir tane. Yani diyorsun ki bizi kaçırmadılar, tam tersi kurtardılar, öyle mi?
Hı hı, evet abi. Onlar olmazsa belki de o adalardan hiç kurtulamazdık. Açlıktan ölüp giderdik.
Emin misin? Bak baskıyla ya da tehditle yalan söylüyorsan yanarsın.
Eminim abi. O insanları hayatımda ilk kez gördüm. Ama iyi insanlarmış. Bizi orada bırakıp gitmediler. Polise götürün bizi, ülkemize dönmek istiyoruz dedim. Tamam dediler.
Sana neden inanayım?
İnanmayın abi. Bir tek bana inanmayın. Diğerleri de sorun. Aynısını söyleyecektir.
Adamlar doğru söylüyor galiba ya. Bu da aynısını anlattı.
Amirim, mültecilerin birinden tercümanla aldığımız ifade.
Biz adada açlıktan ölmek üzereyken bu insanlar geldi, bizimle yemeklerini paylaştı ve bizi oradan kurtardı. Biz vazgeçtik, ülkemize, ailemize dönmek istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.